Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tavsiye deste videosu çekeceğiz. Elimde şöyle bir deste var. Mega Şövalyeli Cellatlı. Koç binici. Koç binici ben pek kullanmıyorum ama gayet güzel bir kart aslında. Hızlıca maça geçelim. Bu arada maça geçmeden önce ne yapacaksınız? Kanala abone olacaksınız tabii ki de. <laughs> Çok sevinirim. O ne lan öyle? Dur bir. Şöyle yapsam durur mu o? Şu an bir şey test ediyorum sadece bu arada. Ama kuleye vardı ki. Değilse olur da. Bak yine de vuruyor abi ya. Şu kart var ya. Sıkıntılı gerçekten. Şöyle yapacağım onu. Hayır, vurmayın buz büyücüme. Aynı hasar vermişiz adamla bu arada hemen hemen. Bir tık sabırlı oynayalım ya. Beklemiyoruz şu an. Bin abone olunca heyecanlandım. Hiç beklemiyorum. Beklemiyorum artık adamları. Biraz da şöyle atarsam ikisine de vurur mu? Gün gelecek vuracak. Hadi. Şöyle bir hayalet atalım bir. Bir şey atmak zorunda kalıyor. Bu hayaletin de o yönü çok iyi ya. Mecbur atacak yani. Şöyle yapalım. O bayağı zorlar bizi prens ama. Tek kalırsa onu yeter bana. Aldı bile lan, oha. İçinden geçti. Mega şövalyemizi görmedi tabi. Bir tık bekleyelim. Bekleyelim bekleyelim de ben bekleyemiyorum ki ya. Atacağım şimdi, attım oldum ha. O ne lan öyle? Bizde de var, al. Bunun arkasına elektro atmadan var ya, cehenneme atıp öldürürsem şunu şöyle. Çok güzel olur. Yapma be. Timing'e bak. Çok kötü oldu var ya. Buz büyücüsümüz var. Allah'tan buz büyücüsü var var ya. Deli gibi donduruyor ha. Şöyle gelin. Şuna bak ya. Var ya, bu kart çok süper bir kart. Bitirdi orayı be. Şuna bak, oynayamıyor adam. Onu alacak büyük ihtimal buz büyücüsümüzü. Şöyle yapalım. Mecbur böyle yapacağım. Koç binicisini atacağım bu arada. Şöyle. Öldür lan artık şunu. Celat'ı şöyle atsam. Orayı temizlerim bir tık derim de ters gitti ki ya. Şöyle yapalım. İnşallah birincisi dönmemiştir diyeceğim de bu adam çok ağır geliyor ya. Acil bize şey lazım. Mega şöyle lazım acil. Çok acil hatta. İşte böyle. Ha, onun buz büyücüsünü ona döndürdüğü iyi oldu. Vurmasın bir tane daha. Abi şöyle bir şey yapacağım ama. Bunun da şey barbarları var değil mi? Unutmadık. Gayet iyi. Hadi git ya.
Bir tane vur ya, bir tane vur. Çok iyi, çok iyi. Daha öndeyiz, biz daha öndeyiz. Sıkıntı yok. Şey geliyor bu arada. yedi iksir lazım bana acil. Binici atacak gibi hissettim, atmadı. Şöyle yapalım. Bu gelişte bitirdim işini gibi sanki. Öyle hissediyorum. Şöyle yapalım. Savun orayı şövalye. Dondurun onu, dondurun onu. Abi yapma ya, şunu tam attığında şunu atıyor ya. yedi iksir lazım acil. Şöyle yapacağız. Hadi savunun orayı. Abi hadi ya. Vuruyor bir şey. Binici vuruyor ki. Lan şu kart bitirdi bizi, bitirdi. Harbiden bitirdi bak. Buna tersten gideceğim bir anda ya. Soldan gidemeyeceğim. Ama anladım zaten. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapacağım. Sağdan ne attı lan öyle? Yok abi, kaybettik. Normalde çok kötü oynamadık da. Elektro ejderha çok bozdu biz ya. Destenin sıkıntısı büyü olmaması bence. Ve kraliyet hayaleti olacağına ya da ne bileyim Pekka olacağına Pekka da işi yaptı da mesela çok fazla şey var. Şövalye yerine alev topu mesela şu kraliyet hayaleti yerine şövalye şey alev topu gene. Bayağı bir şey değiştirmesi lazım desteğinden. Ya da ben oynayamadım tabii, bilmiyorum da desteği kötülemeyeyim şimdi. S M S'deki desteğe geçelim hızlıca. Evet, şimdi destemiz yine Mega Şövalyeli bir deste. Atak kartımız gene yok. <laughs> Sonumuz hayırlı olsun. Başlayalım ben. Ben de kötü yöneldim ya. Hulk diyor lan adam. Beklesek mi, ne yapsak? Çok iyi. Şunu yapıştıralım şöyle kafasına. Bir şey atmayacağım. Elektro atacağım arkasına şöyle. Yapma be. Şey ölmedi ki. Fişekçi çok şey gıcık bir kart değil mi? Ha, kuleye zıpladı ama o. Allah kuleye gitti. Bunu şöyle zorlayacağım. Elektromuz da yaşıyor zaten. Haydut be. Bir önceki videoda Haydut'ta kule aldık ya direkt çat çat. Elektro çok iş yaptı. Tomrumuz var. Çok güzel. Ya büyü olan desteleri çok severim ben ya. Büyü olması lazım bence kesinlikle. Oduncu vuracak oraya. Gayet iyi, gayet iyi. Of of ne vurdu be.
Şu an şöyle bir şey yapsam, ana kuleyi uyandırsam aslında. Şöyle. Güzel olabilir aslında bir tık. Aynen. Bence gayet güzel oldu. Yani ona bir şey atacak mecbur bir de. Şöyle büyücü atalım. Haydut. Abi git oraya haydut. Haydut bir anda gidiyor ya, çok güzel ya. Test atacak büyük ihtimal. Aynen. Tesla ölürse çok güzel. Bir tane daha vur. Hadi be. Olsun, sıkıntı değil. Şeyi atamıyor. Bir şeyleri atamaz ya. Biz aşırı antiyiz aslında adama bir yönden. Domuzları atamaz. Şunu yapıştırırım kafasına yani. Baksana. Adam bizi yenmesi çok zor. Tomruğumuz da var fıçısına karşı. Adama bir tık üzüldüm şu an. Şunu atacağım bu arada ya. Lan nereye gidiyor? Ha, bir an öldüremeyeceğim sandım ha. Kart nasıl can veriyor kendisine ya. Hayır olursun. Şöyle gel. Şey ısrarla niye atmıyor bilmiyorum ha. Çok iyi abi. Çok güzel defans yaptık var ya. Haydut'a gerek bile yoktu aslında. Onu heyecandan attım. Haydut onu alıp şeyi de alırsan var helal olsun sana. Alamadı. Şuna şunu atacağım ya şöyle. Yaşadığı sürece bize çok sıkıntı çıkarır. Öfkeli Pekka var ya neler neler yapar ya. Kafasına in şunun. Bir şey atmayacağım ona. Aynen öyle. Şimdi bir anda gidersem ne yapabilir ki? Şöyle. Parçalayın oğlum oraya. Kaç tane kart attım ya? Parçala. Hadi. Hadi alın orayı. Ha al hadi. Lan dünyanın kartını attım, o var ya, alması lazım direkt ya. Alamadım lan gene de. Şuraya atacağım, o vursun sağdan diyeceğim de sağa geliyor bu sefer, bak hele. Şöyle yapalım. Rahat defleriz zaten yani. Bu adam rahat defliyor. Adam, adam inadına sürekli atak yapıyor. Şöyle oduncu atacağım. Kim atacak lan sola? Ne bir şey atmadı. Kaybetti ya. Ya üzülmedim tabii de <laughs> kaybetti yani. Güzel maçtı yani. Sağ solu da alırdık da. Adama antiydik yapacak adam hiçbir, hiçbir şey yapacağımız yani. Yap yap yap. Evet, bugünlük bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.